Herkese selamlar arkadaşlar. Şu dolabın haline bakar mısınız? Yani içler acısı durumu. Hüma Nur burayı ne hale getirmiş ve bir de çekmecesini açayım bakın. Görüyor musunuz? Burayı ne kadar güzel yapmıştım ben. Ne kadar güzel düzenlemiştim. Hüma Nur buranın hepsini mahvetmiş. Her şeyi böyle iç içe koymuş. Buralarda dağılmış. Hiç düzenli tutmuyor bu kız arkadaşlar buraları. Bakar mısınız şu altlara? Her yer darmadağın. Hüma Nur.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Ödev yapıyorum.
Bu dolapların hali ne anneciğim? Ha?
Alıp koyduğum için.
Neden bu kadar dağıttın?
Alıp koyuyorum yerlerine koymadan.
Arkadaşlar bu dolapları düzenleyeyim diyorum. Beraber yapalım bu dolapların düzenlemesini sizinle beraber. Hem de görelim bakalım, atılacak bir sürü de eşya var bence buradan.
Hayır.
Çünkü Hüma Nur ıvır zıvır biriktirmeyi çok seviyor. Yani şöyle bakın, şu kutuları falan hiç atmıyor. Yani bunlar...
Hayır, onları zaten attırmam.
Neden attırmıyorsun anneciğim? Bunları ne yapacağız biz?
Anne atamazsın, atamazsın.
Yani arkadaşlar bu neden saklanır mesela?
Onu at. Kendi koymuşsun onu.
Bunları neden saklıyoruz? Ben koymadım anneciğim, onu niye koyayım ben?
Anne bu.
Çöpü dolu, bakar mısınız arkadaşlar? Yani şu halimize bakın.
Bunu at, bu ikisini atamaz.
Neden atamıyorum anneciğim? Ne yapacağız duracak da?
Anne atamazsın.
Ne yapacağız duracak?
Hatta dolabım çok düzenli, hiç ellemene gerek yok.
<laughs> Saçmalama Hüma Nur. Arkadaşlar ben burayı bir düzenleyeyim ya. Burası böyle olmaz. Baksanıza. Her yer her yerde. Haksız mıyım sizce de?
Haksızsın.
Bir de arkadaşlar biz burayı düzenliyoruz ama burası sürekli dağılıyor. Bize bir fikir verin bakalım. Burayı daha farklı nasıl yapabiliriz? Neler kullanabiliriz burası için? Bana bir fikir verin ya burası için. Bu kız çok dağıtıyor çünkü burayı.
Yok.
Bakalım hadi şimdi şunları indireyim ben bir aşağıya. Sonra da bunları toparlayalım.
Hayır. <laughs> Hayır.
Evet. Şimdi arkadaşlar şu ilk katı şöyle boşalttım komple. Sırayla boşaltalım yoksa işin içinden çıkamam. Şu kalemlik bakın kirlenmiş. Bunun böyle içi de bakın tozlu. Aç bakalım Hüma Nur şunu. Şöyle mesela bunun içine sabunlar paketlemiş koymuş. Anneciğim neden böyle şeyler yapıyorsun?
Paketlemeyi seviyorum.
Kız her şeyi paketlemeyi seviyor. Bakın kalemlik ezilmiş mesela. Şu dosya bana kaç tane aldırıyor bundan yırtılmış yırtılmış diye. Aslında yırtılmıyorlar arkadaşlar. Sadece aldırıyor. Tek istediği aldırmak. Şöyle şunun içine dökelim. Bakın şöyle bunu temizleyeceğim arkadaşlar. Her yerine güzelce. Burası Hümanur'un defterleri. Şöyle defterlerini arkadaşlar. Şöyle şimdi şöyle ayırayım. Düzen düzen şu şekilde. Koyalım bunları. Sonra da kendi gruplarını ayıralım. Bakın şunları hatırlıyor musunuz? Okul başladığında almıştım. Ne kadar güzeller. Daha paketini açmamış.
Şunlar da böyle kafasına göre arada içlerine yazı yazıyor. Böyle parça parça bırakıyor. Yazıyor yazıyor bırakıyor. Şöyle.
Mesela arkadaşlar tavşanlı olan benim sticker defterim.
Hüma Nur mesela bu defter bitti galiba.
Yani.
Hiçbir şey kalmadı bence bu defterin. Atalım gitsin bu defteri. Çok yaşa anneciğim. Şunu atalım.
Arkadaşlar benim sesim biraz böyle çok gelmiyor olabilir çünkü birazcık burnum tıkalı.
Evet, Hüma Nur'un yine alerjileri biraz sıkıntı çıkartıyor bize. Şu şekilde bakın defterleri.
O defter yeni o. Okul başladığında almıştık.
Evet. Aa, şu çok güzel. Bunu teyzesi aldı Hüma'ya. Hüma Nur bunu resim günlüğü mü yapıyordun Hüma buna?
Evet. Evet, bunları resimlerini yapıyor.
Böyle herkese resim çizdiriyor bunların için arkadaşlar şöyle.
Evet.
Bu şekilde bir defter. Şu anneciğim boş.
Boş.
İçinde ne var bunu böyle çok kötü duruyor. Atalım mı onu? Şu da benim sizler.
Anne.
Silinip bir temizlensin, yıkansın bakalım belki. Şurada silinenlerin arasına koyalım bu sözlüğün. Bunlar ne anneciğim? İçlerinde bir şeyler var.
Ver bakalım, bakalım.
Bunlarda ne var Hüma?
Ver, ben de hatırlamıyorum.
Boş. Hiçbir şey yok. Yine şöyle bakın. Patili bir kağıt. Mesela şunlar hep böyle Hüma Nur'un süs püs kağıtlar.
Bunun içi de boş.
Çok seviyorlar. Bakın. Böyle ıvır zıvır dolu evin içi. Şurada tabletin şarj başlığı var.
İsabet yapacağım. İsabet.
Hümacığım dur ben boşaltıyorum buraları anneciğim. Şöyle arkadaşlar şimdi bunları bir güzelce boşaltıp tekrar defterleri yerleştireyim ben. Burayı sildim. Bu çekmecelerin içini sildim ve defterlerin hepsini şu şekilde yerleştirdim. Bakın defterlerin hepsi bu şekilde burada. Şunun da içine yine aynı şekilde sildim ve kalemliklerini doldurdum buraya. Şu kalemlik de gayet güzel temizlendi bu arada. Bakar mısınız? Şu. Biraz önce gösterdiğim. Yani ilk haline göre çok iyi. Silerek temizledim. Bu yıkanmaz çünkü. Şu kalemliği bakın çok güzel bir kalemlik. Şu şeffaf kalemliği de buraya koydum.
Şurada bir tane daha kalemliğim var. Onu da vereyim mi anne?
Sonra şunu da sildim arkadaşlar. Bakın bunun da çıktı. Buna da fırçaladım. Şöyle size göstere göstere yapacağım şimdi arkadaşlar her şeyi. Hangisini annem? Göster kalemliğini. Hop. Kameramız düşüyordu. Dur. Tamam, o kalemliğini de ver. Evet, şu kalemliği. Bakın Hüma şu kalemliği geçen sene Temu'dan almıştık arkadaşlar.
Şifreli anne.
Çok güzel bir kalemlik. Bakar mısınız? Şöyle açılıyor. Silgi koyma yeri. Şuradan bir göz açılıyor. Şuradan. Ve şuradan da şu kalem tıraş çıkıyor. Buradan yapıyorsunuz ve komple şuradan açılıp temizleniyor. Çok güzel.
Şu gözden açılmayabilir bir şey çünkü içteki raf açılıyor ondan.
Evet bakın şurada da şifresi var. Bunun şurada yazıyor şifresi arkadaşlar. Bundan almak isteyenler olursa, yani mesela Hüma geçen sene bunu kullanamadı.
Sürekli bakın arkadaşlar şöyle. Şuradaki tuş da bunu kaldırıyor bakın. Kalemleri rahat alabilmesi için.
Arkada da bir not var.
Şurası da açılıyor. İkisi de aynı şekilde. Bakın. Burası da böyle.
Arkadaşlar bir de size bir şey diyeceğim. Şurası yazı tahtası.
Bakın. Evet. Buralarda da şöyle buralarda yazabiliyorsunuz.
Orası değil de.
Bakın burada da ders programı var. Şu şekilde. Bu da çok güzel bir kalemlik yine. Ya bu tarz kalemlik almak isteyip de aklında olanlar ya kullanabilirseniz alın şifreli. Güzel bir kalemlik. Şöyle şimdi şu boyaları düzenleyelim. En karışığı bunlar arkadaşlar. Mesela şimdi şunlardan bir başlayalım. Şöyle şu boyada şunu atsam acaba Hüma Nur? Çok kötü olmuş ya. Çok kullanmışsın biraz bunları. Şu boyaları şöyle dolduralım. Şimdi boyaları kullanıyoruz bu şeylere. Şunu şöyle koyalım. Burada dolduralım şunu ya. Ne diyeyim? Yine bir şey var. Her türlü yer kaplıyorlar yani. Şöyle bari. Şu boyaları kalsın.
Şükran kursu.
Oradan kalanlar. İşte böyle kalmışlar.
Evet.
Şimdi şurada kırmızı boya var. Bunlar orada. Şu baskılar falan arkadaşlar göstermişim. Şu kutunun içinde düzenliyoruz. Bakın şöyle. Boyaları falan düzenliyoruz. Şunu da atalım. Şunu da at anneciğim. Ben sana belki şöyle. Şunu da at. Şöyle atalım bakalım. Şunu içine de arkadaşlar boyaları daha farklı kırmızı doldurun diyorum. Yani kadar çok şey var orada. Şöyle. Şunun içine şöyle sürekli kullanalım. Kırmızı eşyaları dolduralım. Bunu da koyalım içine. Bu kutuyu koyalım şimdi. Başka var mı? Kullanmadım böyle. Şu ne? At anneciğim.
Ama ya.
Ne yapacağım abi? Ha? Kalsın. Ya her şey kalsın diyor. Bakar mısın? Biz bunu ne yapacağız? Ne işine yarıyor bu? Şunun yeri var bu şeyde kalmış. Değil mi? Ya alırsın arkadaşlar. Şu mesele bu. Tamam, bunu koyayım. Buradan şöyle kaldı bari. Ortalık çöp gibi. Şu boyayı da. Şimdi arkadaşlar şöyle boyalar falan kırmızı var. Şunu şöyle şöyle. Fırçaları doldurdum. Çok güzel şekilde fırçalar diyorum içinde. Şöyle. Buraya koydum. Şu şekilde koydum. Şimdi bunlar burada. Şuraya da. O kadar lazım mesela. Bakın benim eski bitmiş kalemim yani. Hüma Nur. Ben onu demiştim. Ben demiştim. Ben senin böyle şeyleri veriyorum. Sonrasında atabilirsin. Atmıyorsun. Atarsın onu. Kızım şurada bakmışım. Şey, tam zarar. Yani işe yaramıyor. Ben sana böyle veriyorum bazen. Evet. Şunları bir yapmıştım. Evet, bunlar şey. Bunlar bir tane daha var. Bunlar renk şey mavisi vardı. Bilmiyor musun? Bunun içinde değil acaba şey. Şöyle şunları içine koydum. Yapmıştım. Yok, oralarda değil bence. Nereye gitti? Benim sanırım oluyor. Burada poşetlerim var. Neyse arkadaşlar şu şekilde sıkmayalım size. Burada şöyle var boş. Tamam, çık oradan şöyle şöyle anneciğim. Şimdi şunları atabilir miyiz ya bir tane? Ne yapacağım bunları? Bunlar depoya götür. Nerede dursun? Nerede? Ah, bunlar depoya götür. Nerede dursun? Oradaki içine koy. Şöyle. Şunu şöyle koyalım. Arkadaşlar burası tamam, böyle şişeler koyuyoruz. Bir çekmecede böyle falan koyuyoruz. Şu boyaların içine koyalım. Şurada kırmızı boyayı. Şurada şuraya gidiyor. Buraya. Bu bantlar yapışkan tarzı. Şeylerin hepsini koyuyoruz. Tamam, koyu bantım yok galiba değil mi? Burada. Tamam olsun şöyle. Ben şu an kullanıyorum aslında çok. Su yaparken falan kullanıyorum. Şöyle bu arada bu videodan sonra su videosu arkadaşlar. İsterseniz. Yani su videolarımız gayet güzel ve sevilen videolar. Ben de su yapmayı çok seviyorum biliyorsunuz.
Arkadaşlar bir de yarın belki. Ya bugün ben canım var bir abi.
Yapacağız bu arada arkadaşlar. Evet, çok güzel olacak bu Kesinlikle çok güzel oldu.
Kaybolanlar yapacağız.
Şimdi şuraya koyuyoruz şöyle arkadaşlar. Onları kaldırdık. Şimdi şuraya ben bir fazla geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen şunları da bir yerleştireyim ben. Üstte sonra tekrar alta alacağım bunların bir kısmını. O kadar ıvır zıvır dosya var ki şöyle şu tarafa çekelim bunları şimdilik. Hüma Nur şöyle. Ay şu boncuklara bakar mısınız? Bunlar o kadar güzel şeyler yapıyor ki oturup uğraşmıyoruz yani. Bir de bunun soft renkleri varmış. Biz aldığımızda soft renkleri yoktu. Bir dahaki gittiğimizde soft renklerini bulduk Ikea'da. Soft renkleriyle daha güzel şeyler oluyor arkadaşlar. Yani benim daha çok hoşuma gitti. Şimdi size Hüma Nur'un şöyle bakın squishy'lerini göstereyim. En sevdiğimiz şeyler squishy'ler. Şöyle bakın. Şu şekilde bir kendi arkadaşım yapmıştı bunu sana.
Ne? Sen yap.
Şunu sen mi yapmıştın? Kendin yapmıştın. Şöyle süt şişesi var bakın. Şöyle şu süt şişesinden sizlere de yapmıştım. Hangi arkadaşımıza gitti bilmiyorum ama onun burasına şöyle çizgilerini <laughs> atmamışım. Yanlış hatırlamıyorsam atmamıştım onda.
Hangisi gibi?
Şu var ya şöyle şuradaki çileğin etrafındaki şuradaki çizgileri Hüma atmamışım onda. Sonra şu şekilde bakın bunları beraber yapmıştık. Şunu beraber yapmıştık sizlerle. Bunları da şu minik squishy'leri de beraber yapmıştık. Bunları Demet ablada görmüştük. Demet Kırtay. Şöyle şu şekilde. Şurada da hangisini anneciğim?
Şunu bana arkadaşım yapmıştı.
Ha evet bakın şöyle arkadaşı da yapmış. Onu da saklıyor arkadaşının yaptığını. Şu şekilde bir sürü squishy'si var arkadaşlar. Şurada da boncukları var.
Bir dünya. Bakın sizlere de bileklik yapıyoruz buradan.
Evet.
Şöyle. Şurada da Hüma Nur'un taş koleksiyonu var. Yani bir insanın taş koleksiyonu neden olur? Sokak taşı. Bakar mısınız? Bir de bunlar oturuyor şöyle köpüklüyor, fırçalarla temizliyor şöyle. Hani Asmir videoları var ya arkadaşlar, onlar gibi bunları böyle köpük köpük yapıyor. Boyuyor, çiziyor, kalem, ıvır zıvır. Bir çikolata kutusu bu yani düşünün. Bunun içinde böyle yapıyor her şeyi.
Yalnız daha büyük bir kutuya geçecek galiba bu taşlar.
Şurada da stickerları var bakın böyle çeşit çeşit. Arkadaşlarına hediye yapıyor ediyor buradan böyle. Bunu ama değiştirmemiz lazım kutusunu artık. Şöyle bakın biz A4 kağıtlarımızı böyle kutunun içine koyuyoruz. Bunun içinde ne vardı Hüma? Aa sıkış. Bakın pati squishy neydi Hüma?
Empati.
Pati squishy değil mi bunlar? Bunları bazen oynamıyor. İlk defa geçen gün anneannesi geldiğinde çıkardı oynadı, şaşırdım yani.
Versene.
Normalde hiç çıkarmıyor. Şöyle bakıyor. Burada düzenliyor. Böyle bakın. Şu şekilde.
Arkadaşlar bu arada bunlar yıkanıyor. Peçeteyle değil de havluyla kurulanıyor ve yapışkan oluyor yine.
Bakın böyle.
Ben yıkadım birkaç kere.
Bunun içinde ne varmış? Önce bir ben bakayım da. Bu ne Hüma?
Onu bir versene.
Bakın şöyle. Bunu kim yaptı sana bunu?
Ver. Ay,
He, labubu cüzdan yapmıştım Hüma Nur'a. Bakın arkadaşlar kağıttan. Şöyle labubu.
arkadaşlar şimdi bunun içinde anne sana göstereyim mi?
Şunlardan da şöyle. Aa, şu oyun evi de çok güzel arkadaşlar bu arada Hüma Nur'un.
Bunu göstereyim mi?
Ne anneciğim o?
Böyle. Hello Kitty, Kurami yatak ve bitti.
<laughs> Burada da kağıtları varmış böyle ıvır zıvırları. Arkadaşlar şimdi burayı da düzenleyeceğiz. Çünkü burada Hüma Nur'un okuldan gelen bütün fotokopileri, eşyaları burada. Bunları da bir çıkartalım. Bakar mısınız? Şöyle bir dünya. Hüma çok hapşırıyorsun. Tozdan mı annem?
Bilmiyorum anne.
Şöyle bakın burada da yine defterler, ıvır zıvırlar orada çıkmış. Şu cetvelimizi de şuraya koyalım.
Valla.
Şu rafımızı bir silelim. Arkadaşlar burası acayip dağınık.
A4 kağıdını da göster.
Çıkartacağım anneciğim. Bakın sesleri duyuyor musunuz? O kadar çok ıvır zıvır dökülüyor ki. Eline geçeni atıyor çünkü. Eline geçeni atmakla meşgul bir kız. Şimdi dolabımızın içini bir güzel sildim. Şunları geri yerleştirdim ben hemen hızlıca. Şunlar da sana ait eşyalar. Şunları da yerleştirelim. Şimdi şu kağıtları, şu bakın burada dosya var ama Hüma Nur bana yine dosya aldırıyor. Hep işte arkadaşlar böyle dosyalar var ama bizim kız memnun değil dosyalarından. Sürekli dosya alıyoruz.
En son aldığımız dosyayı size göstermem lazım.
Şunu da atalım mı Hüma? Şu maydanoz döner şeyini. Kız hiçbir şey yaptırmıyorsun sen.
En son aldığımız
Evet yine gitti bana bir dosya aldırttı şöyle. Yarın öbür gün bunda da kusur bulur bir tane ister. Yok orası attı, yok burası attı. Şimdi şunlar, aa bakar mısınız bunu kendi yaptı. Siz bunu görmediniz değil mi şöyle? Hüma Nur bakın yatak. Şunları fotokopi çıkarttırmıştı. Şöyle boyadı fotokopileri.
babamın iş yerine gidince çıkarttım.
Şöyle bakın arkadaşlar. Oturuyor burada, koltuğu da var.
Anne sana bir şey diyeyim mi?
Atacağım mı bunu?
Yatağın arkasında hayır atmayacağım da ikinci bir şey var.
Aa resim varmış bakın. O da var şöyle. Heh. Arkasında da şöyle komodini falan asılmamış böyle kalmış. Komodini kendi çizmiş. Tamam Hüma bu dursun. Şu ne anneciğim? Sürpriz paket şeylerimizden. Nasıl güzel çizmişim.
Evet.
Bunları at gitsin ya.
Atamayız.
At Hümacığım at hadi at. Bak bir dünya resimler, fotokopiler bunların hepsini geri dönüşüme gitsin. Toplayalım da. Şunların üzerinde squishy çiziyorum. Bunları çıkar squishy çizeceğiz zaten.
Tamam.
Şu yaz tatil kitabını da geri dönüşüme. Bunların hepsi geri dönüşüme ayıralım. Şu defter dolu mu? Karalama defterimiz bu bizim. Kalsın. Kitap benim. Şu dosyalar. Şunlar da hep ıvır zıvır. Bakayım önemli bir şey var mı içinde? Yok. Bunlar hep geri dönüşüm. Arkadaşlar.
Şunları hep. Şu maske kalsın mı atalım ya. Kullanmıyorsun. Şunu at. Şu kağıtlar hep geri dönüşüm. Şurayı hep çıkartalım oradan.
Anne şunu atma istersen. Bak bir daha kullanabilecek ya. Aa, yırtılmış ama.
Yırtılmış anneciğim. Şu kalsın, kullanırız. Bunlar hep geri dönüşüme gitsin. Arkadaşlar kağıtlarınızı çöpe atmıyorsunuz değil mi? Okullarınızda geri dönüşüm alanları var. Bilginiz olsun. Bütün okullarda var.
Evet.
Götürüp okullarınızdaki geri dönüşüm alanlarını atın. Mesela şunların da şöyle kağıtlarını yolalım hemen üzerinden çıkartalım.
Tamam. Bütün kağıtlarını yolladım.
Şunu at oraya çöpün içine. Burada da bir defter çıktı. Bakın burada matematik çalışıyor. Şunu da şöyle koyalım. Şunların hepsini ayıklayalım. Tablet bile çıkıyor aradan arkadaşlar ya. Keçe.
Tabletim.
Şu tatil kitabın kalsın. Buna belki bakar öğretmenim. Bu seneki Hüma Nur'un dönem ödevi gibi bir ödev arkadaşlar. Bakın böyle yaprak koleksiyonu.
Aa, anne içinde bir tane yaprak kurumuş.
Ya şuna bakar mısınız? Bu çok güzel arkadaşlar. Bir sticker içinden farklı farklı 4 tane tablo şeklinde çıkıyor ve şuradan açayım. Göstereceğim size.
Ben onu hatta bir tane...
Bunu Teddy'den mi almıştık Hüma?
Evet.
Arkadaşlar fiyatı da çok makul. 30 TL bakın. İndirime girmiş bu. Şöyle 4 yaprak. İşte şu şekilde bakın. Çok güzel. Hüma bana bir izin ver anneciğim. Şöyle 4 yaprak şeklinde stickerlar. Bunu da sticker şeyine koyalım. Ne istiyorsun anneciğim? Söyle.
Şey ben onların bir tanesini bir kağıda yapmıştım da.
Yok burada yok anneciğim. 5 yaprak mıydı o içinde?
Evet.
Ha, 5 yani 5 tane çıkıyor öyle içinden. 5 taneymiş bir de arkadaşlar. 4 de değil. Şunun içinde boşaltalım. Şunlar hepsi geri dönüşüme. Bunlar şunun içinde de var anneciğim. Boş. Bakın burada da var bir tane boş dosya. Hep dosya. Her yer dosya. Ama yine de biz dosya alıyormuşuz bize. Hop. Kamerayı düşürüyordum. Evet arkadaşlar şimdi biraz uzun sürdü videomuz. Ama bayağı temizlendi burası. Toparlandı. Şu defterimi de şuraya alalım. Şimdi burayı ben size son halini göstereceğim birazdan. Evet arkadaşlar bakın buranın düzeni şu şekilde oldu. Çok daha iyi oldu. Şöyle şuraya defterlerini falan koyduk. Şuraya kalemliklerini doldurdum. Şuraya boyalarını ve de yanına da şöyle makaslar, yapışkanlar, ıvırlar zıvırlar. Şu altta istediğim gibi çok güzel oldu bakın. Ya da hani daha iyi fikri olan var mı bunları düzenlememiz için? Yorumlarda yazın bize arkadaşlar. Bakın çok güzel durdu. Yani eskisine göre güzel oldu. Daha derli toplu oldu. Çok güzel de demeyelim de. Yani derli toplu düzenli oldu. Bayağı da bir çöp çıkardık. Bakın şurada çöplerimizde. Bayağı bir ıvır zıvır çöp çıkardık. Şunlar da geri dönüşüme gidecek olanlar. Şimdi bir de şu çekmecenin için yapacağım ama arkadaşlar bunun sonucunu göstereceğim sizlere. Yani çekmecenin için düzenlemesini göstermeyeceğim. Çünkü daha öncesinde çekmece düzeni yapmıştık zaten. Sonunda videonu göstereceğim burayı da. Şimdi ben bu çekmecenin içinde bitirdim. Bakın ancak bu kadar oluyor. Çünkü biraz küçük parçalı ıvır zıvır ürünler olduğu için bu şekilde oluyor. Şöyle minik defterlerini, şöyle not defterlerini, kalemlerini, bantlarını hepsini düzenledim. Şurayı da bir düzenledim şöyle. Bakın. Bu şekilde. Şurada böyle ıvır zıvır kalemleri var. Süslü kalemleri var. Burası zaten bozmadık. Bu şekilde duruyor. Şu altı da tekrar göstereyim sizlere. Şimdi burayla ilgili farklı fikirleri olanlar varsa bizlere yazsınlar. Ya da hani bizden fikir almak isteyenler olursa da söyleyelim. Şunlar çok güzel. Mesela kimisi çekmece içine bu tarz şeyler almak istiyorsa bizlere yorumlarda yazın. Sizlere yardımcı olalım. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Ve bayağı da çöp çıkardık. Şimdi bu çöplerin hepsini toplayacağım. Geri dönüşüme gidenler var. Çöpe gidenler var. Temizlik güzel arkadaşlar. Bakın sadeleşti her yer. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.